Arkadaşlar selam. Yeni bir video ile karşınızdayız. Konumuz tabii ki Galatasaray'ın bugünkü transferi, sağ bek transferi. Ben dün de size söylemiştim. Serge Aurier oldu. Ee, Serge Aurier'i biraz tanıyalım. Ee, neden diğer transferlerde olmadı? Onları da konuşalım istedim. Çok kısaca Serge Aurier'in üstünden dün biraz geçmiştik. Ee, <clears throat> fil dişili, fil dişi sahilli oyuncu. otuz bir yaşında, iki üç sene daha oynarı var. Ee, Galatasaray altı aylığına kiralık olarak kadrosuna kattı. altı yüz elli bin euro da bonservisi ödeyecek. Çok cüzi bir rakam. Ee, Galatasaray dün de söylediğimiz gibi bonservis bedeli ödeyerek oyuncu almak istemedi. Çünkü e, başkanın ve yönetimin büyük önceliği belli ki borçların eritilmesi, azaltılması. Ümit ederiz ki bari öyle olsun. Hadi oyuncu almıyorsunuz bari e, borç erisin. Hadi ona da razıyız yani. Artık ne diyeceğimizi şaşırdık. Ee, Aurier'in e, hem kariyerini hem birazcık istatistikleri hem özelliklerine bakalım. Ee, birinci özelliği olarak şunu söyleyelim. Çok fazla kart görüyor. Böyle senede on beş sarı kart gördüğü maçlar falan var. Ulan zaten otuz tane maç oynamışsın. on beşinde sarı kart görmüşsün. Yani iki maçtan birinde mutlaka kartı var <coughs> anlamına <coughs> geliyor. Ee, çok golcü bir bek değil. Hatta neredeyse hiç golcü bir bek değil. E, asist özellikleri var. E, sekiz dokuz asist yaptığı sezonlar var Aurier'in. E, bu, bu tabii oynadığı takıma ve yaşına göre de biraz değişmiş. Yaş fazlalaştıkça bu oranlar da düşüyor. E, fil dişi sahilli oyuncu. Onu anlamak için biraz bizim geçmişteki Eboue'yi izlemek lazım. Hemen hemen aynı oyuncular. Hemen hemen aynı kariyere sahip oyuncular. O da çok enteresan. E, Eboué de Premier Lig'de uzun yıllar oynayıp Galatasaray'a gelmişti. Şimdi Serge Aurier de uzun yıllar Premier Lig'de oynadıktan sonra Galatasaray'a katıldı. Ee, hemen öncelikle Asensio'nun veya diğer oyuncuların neden olmadığını zaten az önce de söyledim. Asensio'nun gittiği yeri de söyleyelim. Burnley'e gidiyor Asensio ee, ve satın al e, bonservisiyle gidiyor. Yani Rennes'den ayrılıyor. Bildiğim kadarıyla on üç milyon euro ödemiş e, Burnley oyuncuya. Tabi adamlarda para olduğu için çatır çatır ödeyip alıyor yani. Sorun yok onlar için. Ben Galatasaray'a onu isterdim açıkçası. Çok daha hem gelecek vaat ediyor hem çok daha atlet. Atletik özellikle çok yüksek bir oyuncu. Ee, şimdi tabii otuz bir yaşındaki bir oyuncuyu bu sene altı aylığına, yani zaten topu topu top oynayacağı Haziran'a kadar üç dört ay. üç dört ay iyi oynasa bile ondan sonraki seneler bize ne kadar şey katabilir? Bunları tabii düşünüyorum sürekli. Ee, Serge Aurier'i <clears throat> oyuncu son iki senesini Premier Lig'de Nottingham Forest'ta geçirdi. Nottingham Forest'tan iki sene önce Premier Lig'e çıkmıştı. İşte bu tür oyuncuları aldılar ligde kalabilmek için. Ee, geçen sene yirmi sekiz, yaklaşık otuz maç oynadı e, İngiltere'de. Bu sene de şu ana kadar on üç maçta görev aldı. <coughs> Bu on üç maçından e, on biri ilk on bir Serge Aurier'in. Yani adam oynuyor. Sakatlığı vesairesi öyle bir derdi yok.
Ee, bir sene yani Nottingham Forest'tan önce Villarreal'de bir sene kalmıştı. O bir sene içinde yirmi beş maça çıkmış. La Liga'da bu da az bir e, rakam değil. Gene orada da oynamış. Ve ondan öncesi dört yıl Tottenham'da. Tottenham'da hakikaten oyuncu bayağı oynadı. Yani e, ilk sene yirmi dört maç, sonra yirmi yedi maç, sonra kırk iki maç. Son senesinde otuz maç derken e, Tottenham'da bayağı bir performansı var. Serge Aurier'in uçuyor kaçıyor falan değildi. Ama ilk o Jose Mourinho'yu aldığı yıllarda falan Serge Aurier'i falan transfer etmişlerdi Paris Saint-Germain'den. O zamanlar iyiydi. Çok hatta öne çıkıyordu böyle işte o Tottenham oyunu aldı falan diye böyle yüksek bonservis bedeliyle gene. Tottenham'ın böyle aptal aptal verdiği paralar çoktur. Ndombele'ye de altmış milyon euro ver, verip almışlardı. E, hatırlayın. Premier Lig'de budur böyle salak paralar çok oluyor. Şey bu Nicolas Pepe var Trabzonspor'daki. Onu da Arsenal seksen milyon euroya almıştı Lille'den. Trabzon'a bedava kiraladı. İşte iki sene sonra yani sonuç bu oluyor genelde. E, Aurier'e döndüğümüzde de Aurier Tottenham'dan önce de tabii Paris Saint-Germain'de e, uçuştaydı. dört sene Paris Saint-Germain'de oynadı ve de bayağı da maç oynadı. otuz sekiz maç, otuz beş maç, kırk maç e, gibi istatistikleri var. Gene orada da çok sert sarı kart görüyor. <laughs> Gene orada da o özelliği değişmiyor Serge Aurier'in. Ama dediğim gibi yani Paris Saint-Germain yıllarını döndüğümüz e, de şunu da biliyor olmamız lazım. E, sekiz sene öncesi. Çok daha genç, çok daha fit, çok daha atlet e, bir haldeyken oraya gitmişti. Paris Saint-Germain'e Toulouse'dan gitmişti hatırlıyorum. Toulouse'da da üç dört sene gene oynamıştı Fransa'da. Yani Fransa'da bayağı bir kendini gösterip Paris Saint-Germain'e gidiyor. Paris'te bayağı iyi oynayıp dönemin en çılgın Tottenham'ına gidiyor. O Mourinho'yu falan transfer ettikleri zaman. E, Tottenham'da dört yıl sonra kariyerinde bir düşüş. Villarreal, Nottingham Forest. E, Serge Aurier'in e, milli takım kariyeri de bayağı var. elli elli beş maç sanıyorum yaklaşık oynamış. Serge Aurier yani bu, bu periyot boyunca sağ beki domine etmiş. Kendi ülkesinde de kendi ülkesi de böyle azımsanacak bir takım değil. Afrika'nın çok güçlü futbol ülkelerinden biri fil dişi sahilleri. İşte Drogba'dan, Drogba'dan biliyoruz tabii hepimiz. Eboue'den biliyoruz da birçok oyuncu var tabii. Çıkarttıkları büyük oyuncu. Ee, Fil dişi sahilinin. Yani Galatasaray ee, daha önce de söylediğimiz üzere bonservis vererek, vererek oyuncu almaya gitmiyor. Ee, belli ki ekonomik sıkıntılar devam ediyor. otuz milyon euro e, Boey'den otuz beş milyon euro Şampiyonlar Ligi'nden sadece cash olarak gelen para altmış beş milyon euro olmasına rağmen Galatasaray bunları transferde kullanmak istemedi. Çok enteresan. Plan ne? Ne yapılmak istiyor? Onu da anlamıyorum tabii, bilmiyoruz yani. Ama bakalım inşallah iyi olur. Ee, umarım e, her şey bizim istediğimiz şekilde ilerler e, Galatasaray'da. E, bu Sacha Boey'i, Serge Aurier'i izlerken çok arayacağız. Onu söyleyeyim.
Mumla arayacağız. Onu da söyleyeyim. Ama inşallah Serge Aurier özellikle defansif anlamda çok büyük katkı yapar Galatasaray'a. Bakın, doğru düzgün bir sol bekin ve Sacha Boey'in olmadığı son dört maçtı galiba ligde. Hepsinde gol yedik. İşte fark o. Yarın ikişer ikişer yeriz. Daha net ortaya çıkar. O yüzden öyle olmaması için çok net önlem alınması lazım. Ama bana göre bu net bir önlem değil. Ee, onun dışında sol bek için ısrarla Rıdvan Yılmaz'ın ismi geçiyor. Ümit ederim öyle bir şey olmaz. Sol beksiz devam etmeyi tercih ederim. Barış'la devam ederim yani. Onu söyleyeyim. Ee, Barış zaten e, sağ açıktan daha iyi sol bekte oynuyor. Bunu da görüyoruz yani. Ee, yani bir kere bu çocuk kanat oyuncusu kesinlikle değil. Sağ açık, mağ açık falan asla değil. Yani yapamıyor. En son oynadığımız Gaziantep maçında zaten ilk yarı on top kaybı falan vardı. Ya olacak iş değil yani, bu kadar top kaybını kimse kabul etmez. Ee, o yüzden Galatasaray'ın e, tabii o pozisyonlara da e, oyuncu bulması lazım. Bakambu ile ilgili sıcak gelişmeler var. Bakambu her an ayrılabilir. Hatta gitti gidiyor nokta com öyle söyleyeyim. Bakambu için e, dört milyon euroya sanıyorum Real Betis'e gidecek gibi görünüyor. Çok ciddi e, İspanya basınında da haberler var. E, bakabilirsiniz. E, kulüpte bizim kulüpte yalanlamadı ama tabii bu kadar adam gönder gönder yerine kimi alacaksın? O enteresan. Yarın hem ligde hem Avrupa'da Icardi'nin yedeği olarak Halil kalıyor bir tek. Icardi'ye de bir şey olursa ya da Halil'e de bir şey olursa forvetle ben mi oynayacağım yani? Bunların yani ligi mi veriyoruz? Ben anlamadım ki ne yapmaya çalışıyoruz. Bütün bu oyuncuları ver ver ver. Biz kimle oynayacağız? Bir soru daha, Hakim Ziyech nerede abi? Nerede bu adam? Ne zaman gelecek? Benim bildiğim kadarıyla bunun takımı elendi. Bu adamın buraya gelmesi için daha yani bir şey bekliyor olmaması lazım. Ya bu Afrika Kupası gerçekten herkesin başına bela. Ee, Ziyech'le ilgili bir sürü spekülasyon vardı. Gidiyor mu kalıyor mu ne oldu da belli değil. Oyuncu gidiyorsa da açıklasınlar. Gitmiyorsa da gelip e, önümüzdeki maçta oynasın yani. Niye oynayıp Samsun maçına sahaya çıkması lazım Cuma günü. Ha, işte anlamıyoruz bunlar niye böyle oluyor. E, transferlerle ilgili kesin bilgiler bunlar. Uydurmak istemiyorum. Yani böyle uyduranlar çok var. O geliyor, bu gidiyor, şu gidiyor falan. Hiç o işlere girmeyelim. E, doğruyu konuşalım. E, onların yani doğrudan ilerleyelim. Daha güzel oluyor. Şimdilik videodan bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayın lütfen. Ee, Serge Aurier transferi için ne düşünüyorsunuz? Yeterli bir transfer midir? Takımın transfer ihtiyacı olan bölgeler neresi? Sizlerden bunu bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.